Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Gleam Airdroplar serisinin yeni bir videosuyla sizlerle beraberim. Toplamda 6 tane Gleam Airdrop buldum. Bunlardan birisi Glory Finance, 250 bin dolarlık bir airdrop düzenlemişler. İkinci airdrop'umuz şöyle Bridge Token diyor. Toplamda 6 tane airdrop var. Toplam diğerlerine arkadaşlar bakmadım. Video başlığına yazarım zaten, oradan görürsünüz. Bayağıdır Gleam Airdrop, Telegram airdropları, dolar kazandıran airdroplar çekmiyordum. Gleam airdroplar arkadaşlar güzel geldi gözüme. Bir video çekeyim dedim size. Bir de dolara kazandıran airdroplar gelecek. Telegram airdroplarına bir süre daha ara verdik. Bu arada açıklamalar kısmında bulunan Telegram duyuru ve Twitter kanallarımıza gelerek de daha çok airdrop'tan videosunu çekmediğim airdroplara da katılabilirsiniz, yani haberiniz olsun. İsterseniz ben hızlıca bunları size anlatırken üstteki 6 airdrop'u da sırasıyla siz de kanalımıza abone olup video like atabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben bunların linklerini açıklamalar kısmına şu an size anlattığım sırayla bıraktım. Siz de hem videoyu izleyerek benim anlattığım gibi hem de aşağıdan açıklamalar kısmından linklere tıklayarak bu airdrop'a katılabilirsiniz. Geldiğiniz linkine tıkladınız, aşağı doğru indiniz. Buradan tıklıyorsunuz. Siz zaten Glory Finance'ın Twitter'ını yolluyor. Twitter'ını takip ediyorsunuz. Zaten önünüzde butonlar çıkıyor, yönlendirme butonları. Daha sonra geliyorsunuz buraya tıklıyorsunuz. Daha sonra şu Twitter'e tweet ediyor. Gidiyorsun Twitter'e tweet diyorsun. Aynı zamanda beğenin, yorumlara da 3 arkadaşınızı etiketleyin garanti olması açısından. Daha sonra gelin buraya tıklayın. Zaten bunların hepsinde sizi yönlendiriyor. Önünüze butonları bile çıkarıyor. Daha sonra burada bir tweet atmanızı istiyor. Tıklıyorsun. Önüne tweet hazır bir şekilde açıyor. Sadece tweet'i sen tweetle diyorsun. Sonra geliyorsun buraya da tıklıyorsun. Daha sonra şu Twitter'ı takip ediyorsun. Geliyorsun buraya yine tıklıyorsun. YouTube'da takip etmene gerek yok. Zaten direkt tıklanıyor. Discord kanalına katılmak zorunlu arkadaşlar. Yoksa tıklayamazsınız. Bu görevi yapmak zorunlu. YouTube görevini yapmak zorunlu değil. Tıklayabilirsiniz. Daha sonra Telegram görevlerimiz var. Bunları yapmak da zorunlu değil. Git gel yaparak tıklayabilirsiniz. Katılmanıza gerek yok. Crypto Wallet dediği yere de yukarıda belirttiği gibi BEP20 cüzdan adresimizi giriyoruz. BEP20 cüzdan adresinde MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıp buraya yazabilirsiniz. Bu da son görevimizdi arkadaşlar. Daha sonra şuraya tıkladığınızda da referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşıp kazanma şansınızı arttırabiliyorsunuz. 250 bin dolarlık bir airdrop'tu. Güzel de yatırımcıları var. Bu airdrop'a en azından hiçbirine katılmıyorsanız da buna kesinlikle katılmanızı öneriyorum. İstiyorsanız hemen ikinciye geçelim. İkinci linke tıkladığınız aşağı açıklamalar kısmından. Daha sonra buraya BSC Wallet adresi diyor. BEP20 adresi yani. Giriyorsun buraya yine MetaMask ya da Trust Wallet'tan aldığım BEP20 adresini. Bu kod arkadaşlar BEP20 kodu. Eğer aynı MetaMask cüzdanındaki Ethereum kodu ve Polygon koduyla da aynıdır zaten, haberiniz olsun. Daha sonra iki kanalı takip etmemizi istiyor. Twitter kanalına gidiyorsun, zaten yönlendiriyor dediğim gibi. Takip ediyorsun, geri geliyorsun, buraya tıklanıyor.
İki Telegram kanalına katılmanı istiyor. Katılmana gerek yok. Git gel yap tiklenir. Hatta 3 taneymiş. Pardon, 3'üne de git gel yap tikleniyor. Daha sonra tekrardan bir tweet atmanı istiyor. Tweet atıyorsun arkadaşlar. Önüne zaten hazır bir tweet açıyor. Onu paylaşıyorsun sadece. Sonra geliyorsun buraya. Burayı da tıklıyorsun. Şu üç görevde de bir şey yapmana gerek yok zaten. Direkt onayla kısmı çıkıyor. Onayla kısmına tıklarsınız. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey. Mesela burada Instagram görevi var. Facebook görevi var. Sizler bu Gleam'e Instagram'ınızı bağladıysanız Instagram görevini yapın arkadaşlar. Normalde direkt tıklayabiliyorsunuz ama yapın, kontrol edebilirler. Eğer Facebook'unuz bağlıysa Facebook'u yapın. Benim Facebook'um bağlı değil. Facebook'ta takip etmedim ama Instagram'ım bağlı olduğu için Instagram'da takip ettim. Yani buraya bağladığınız hesapları zaten şuradan görebiliyorsunuz. Eğer buraya mesela diyelim ki TikTok'unuzu bağladınız. Buradaki TikTok görevlerini yapın. Kontrol edebilirler çünkü. Ama Medium'unuzu ya da Reddit'inizi bağlamadınız, yapmanıza gerek yok eğer direkt tıklayabiliyorsanız, haberiniz olsun. Bu airdrop'a da bu şekilde katılıyorsunuz. Hemen üçüncüye geçelim. Üçüncü de yine aynı şekilde işliyor zaten. Burada buraya tıklıyorsun, direkt tıkleniyor. Twitter'ını bağladın mı diye soruyor sana. Bağladıysa buraya zaten Gleam'e zaten Twitter'ını bağlamış olursun illaki. Daha sonra burada bir takip etme görevimiz var. Burada bir retweet görevimiz var. Arkadaşlar retweet görevlerinde aynı zamanda tweet'i beğenip yorumlara 3 arkadaşınızı da etiketleyin. Hadi 3 arkadaşınızı etiketlemediğinizi üşendiniz ama o tweet'i mutlaka beğenin. Daha sonra Telegram'a katılmana gerek yok. Git gel tıkleniyor. Instagram direkt tıkleniyor ama dediğim gibi kuralı unutmayın. Bağladıysan yap. Daha sonra Facebook'ta takip etme görevi var. Yine tıkleniyor ama bağladıysa yap. Bağladıysan yani buraya yap. Daha sonra BEP20 adresini yine MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıp buraya atıyorsun. Burada yine referans linkini arkadaşlarınla paylaşıp kazanma şansını arttırabilirsin. Hemen dördüncüye geçelim. Siz de aşağıdan dördüncüye tıkladınız. Aşağı doğru indiniz. Burada git gel yapıyorsun. Web siteye tıklanıyor. Daha sonra Twitter takip etme görevini yapıyorsun. Retweet görevini yapıyorsun. Burada arkadaşlar Telegram'ınızı bağlamanızı istiyor. Ben Telegram bağlamadığım için hiçbir zaman Gleam airdroplarına burada da bağlamadım. Şöyle geri geleyim. İsteyen bağlayabilir. Bu airdrop'a da bu artı biri de alabilir ama ben bağlamadım. Eğer buraya Telegram'ı bağlarsam çünkü buradaki, buradaki, buradaki Telegram görevlerini de kontrol edebilirler. O yüzden buraya Telegram'ımı bağlamadım. Ama isteyen bağlayabilir. Ama bağlarsanız dediğim gibi tüm Telegram görevlerini eksiksiz yapmanız lazım. Biz şu anda bazı Telegram görevlerini es geçiyoruz bildiğiniz gibi. Daha sonra burada Discord'da katılabilirsiniz. Ben Discord görevlerine katılmıyorum genelde. Discord hesabım doldu çünkü. Daha sonra referans linkiniz var burada. Bu arada burada Facebook, Instagram görevleri var. Bunları artık anladığınız için hızlı hızlı geçiyorum. Yine Ethereum cüzdan adresini istiyor. Ethereum cüzdan adresinizi de zaten MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıp buraya yapıştırabilirsiniz.
Burada yine bir git gel yapıyorsunuz. Tıklanıyor. Bu görev de o kadar zor bir görev değil. Bunu da bu şekilde katılıyorsunuz. Hemen 5.ye geçelim. Geldiniz 5. aşağı indiniz. Twitter takip etme görevi, Discord'da isteyen katılabilir. Web bir cüzdan adresi istiyor. Bir retweet görevimiz var. Telegram görevlerini yapmanıza gerek yok. Git gel tıklanıyor. Daha sonra bu airdrop'a da katılmış oluyorsunuz. Hemen sonuncuya geçelim. Burada Discord'a katılabilirsiniz. Burayı tıklayabilirsiniz. Aynı şekilde Facebook'a takip etmenize gerek yok. Git gel tıklanıyor ama bağladıysan yap arkadaşlar. Bağladıysan o görevi yap. Mottomuz bu artık. Daha sonra Twitter'ınız bağlı mı diye soruyor. Bağlıysa zaten direkt tıklar burayı. Daha sonra Twitter takip etme görevi, retweet görevini yapıyorsun, tıklıyorsun. Telegram'a katılmana gerek yok. Git gel tıklanıyor. Daha sonra şu ikisini git gel yapıyorsun, tıklanıyor. Burada USDT TRC20 cüzdan adresi istiyor. Bunu arkadaşlar Trust Wallet'tan TR Tron'u eklersiniz. Tron'un kodunu alıp buraya yapıştırdığınızda Tron adresinize USDT'nizi yollarlar. Burada zaten dolar airdrop'u bu. Dolar yolluyorlar direkt. Haberiniz olsun. Trust Wallet'tan TRX cüzdan kodunu alıp buraya yapıştırabilirsiniz. Şu görevi yapamadım ben. Bunu isteyen bakabilir. Burada yine referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşıp kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar toplamda ne kadar kazanabileceğimize bakmadım. Video başlığını yazarım ama bakıp. 6 tane airdrop vardı. Güzel paralar kazanabiliriz. Hiçbir şekilde yatırım yapmadık zaten. Sadece basit sosyal medya görevleriyle paralar kazanmaya çalıştık yine. En kötü ihtimalle arkadaşlar dediğim gibi ilkine katılın. Mutlaka katılın ilkine. Bu arada şöyle göstereyim size. Videomuzun altına girdiniz. Bu videonun altı da aynı şekilde. Şurada linkler var işte. Airdrop linkleri. Daha sonra altında Twitter ve Telegram duyuru kanallarımız var. Bunlara da gelin arkadaşlar. Hem Twitter'da hem Telegram duyuru kanallarımızda ekstra airdroplar paylaşıyorum. Videosunu çekmediğim airdropları. Buradaki airdroplara da katılıp daha çok para kazanma ihtimalini değerlendirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.